Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Ben Kürşat, Kırıkkale'den geliyorum hocam. Ee, nasılsınız, iyi misiniz öncelikle?
Hamdolsun. Biz mektuplaşmış mıydık Kürşat abi?
Evet hocam.
O Kürşat'sınız yani.
Evet hocam.
Tamam, hoş geldiniz. İyisiniz?
Allah'a hamdolsun hocam, iyiyiz. Siz nasılsınız?
Allah afiyet versin. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Allah iyilik versin. Hocam e, bir sorum olacak.
Dinliyorum abi, hoş geldiniz.
E, Ramazan ayı yaklaşıyor. Bu konuda bizlere nasihatınız olur mu? Bir de e, çalışma saatlerimiz farklı oluyor her insanın. Ortalama bir iki saat hani kendine zaman ayırdığını düşünürsek bir insanın ne kadar e, ibadet etmesi veya neler yapması gerekiyor?
Ya bu bir iki saat günün tamamında değil mi? Bir insanın günlük kendine ayırabildiği e, zaman dilimi.
Evet.
Peki. Şimdi Ramazan e, ayı geliyor. Allah'a hamdolsun. Yani çok e, bir şey kalmadı. iki üç hafta kaldı galiba tam olarak. Şimdi bu Ramazan gelmeden önce benim size yani birinci şeyim şu olur, birinci tavsiyem şu olur. E, bir insanın belli bir zamanın faziletini anlaması, onundan faydalanması, onu değerlendirmesi için insana gerekli olan ilk şey bilgidir. Yani bir şeyle ilgili bilginizi tazelediğiniz zaman bu tazelenen bilgi sizde aynı zamanda bilincin tazelenmesine de sebebiyet veriyor. Ve o konuda daha böyle canlı, imanınız, ruhunuz daha canlı olmuş oluyor. Mutlaka Ramazan'a şöyle bir iki hafta kala Ramazan, Ramazan'ın önemi, Ramazan'ın ehemmiyeti, buna dair bir şey okuyun. Bu bir kitap olabilir. Kitap okumaya vakti olmayan kardeşlerimizin ders dinlemesi olabilir. Ama mutlaka bir program yapın kendinize şu son iki hafta içerisinde. Bir şeyler okuyun ve bir şeyler dinleyin. Bilgiyi yenileyin ki bilinç de beraberinde yenilensin. İkincisi, size tavsiyem şu olur. Şimdi Ramazan ayı gelmeden önce her müminin şunu hatırlaması gerekir. Ramazan, Allah'ın Celle Celaluhu on iki ay içerisinde mümin kuluna sunduğu özel fırsatlardan bir fırsattır. Yani Allah Celle Celaluhu bu on bir ayda kirlenen mümini temizlemek istiyor. Allah'tan uzaklaşan mümini kendisine yakınlaştırmak istiyor. Kalbi katılaşan mümine merhamet edip onun kalbini yumuşatmak istiyor. Ve onun için bu ay geldiği zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de haber verdiği gibi cennetin kapılarını açıyor, cehennemin kapılarını kapatıyor. İnsanları azdıran azgın şeytanları Allah Celle Celaluhu zincire zincire vuruyor. Bu ay geldiği zaman Allah Azze ve Celle yani semanın kapılarını açıyor, yeryüzüne rahmetini rahmetini indiriyor. Ki en büyük rahmet Kur'an'dır. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'i bu ayda indirerek zaten bütün insanlığa şu mesajı vermiş. Yani benim bu ayda indirmiş olduğum rahmet diğer zamanlardaki bütün rahmetimden daha fazladır. Bu da Kur'an'dır. Hepimiz Allah'ın merhametine muhtacız. Hepimiz Allah'ın sevgisine, alakasına, rızasına muhtacız. İşte bunun için Ramazan çok iyi bir fırsat ve kendimize şu soruyu sormamız lazım. Böyle bir fırsat geliyor.
Kapıda çok az kaldı. Demek Allah bize bir kere daha lütfetti. Bir kere daha bize merhamet etti. Bir kere daha bizi bu Ramazan'a eriştirdi. Ben ne yaptığım takdirde Ramazan'dan önce ne tür eksiklerim var? Hangi şeyleri kendime yakıştırmıyorum? Hangi konularda Allah'tan Celle Celaluhu uzak düştüğümü düşünüyorum? Bunları iyi tespit etmek lazım. Ki Ramazan ayı geldiğinde insan kendisine böyle bir çeki düzen versin. Kendisini bir şey yapsın, kendisini bir toparlasın. İnşallah size ikinci şeyim bu olur. İkinci e, tavsiyem de bu olur. Üçüncüsü, bir Ramazan programınız şimdiden olsun. Yani bu ne demek? Mesela teravihi nerede kılacaksınız? Şimdi insanoğlunun herhangi bir konuda programı yoksa, kendisini akışa bırakmışsa kesinlikle o insan hüsrana uğramaya mahkumdur. Çünkü kendinizi akışa bıraktığınızda akıl, vahiy size yol göstermiyor. Kendinizi akışa bıraktığınızda duygularınız, hazlarınız, hevanız size yol gösteriyor. Mesela bugün canım namaz kılmak istiyorsa gidiyorum. Canım namaz kılmak istemiyorsa gitmiyorum. Şimdi düşün, benim önümde şöyle bir kapı açılmış. Kim Ramazan kıyamını iman ederek ve ecrini Allah'tan bekleyerek yerine getirirse Allah onun günahlarını affeder. Ya otuz günlük bir süre var benim önümde ve Allah'ın bana bir vaadi var. Diyor ki eğer sen bu namazı, kıyam, teravih namazını yani iman ederek ve ecrini Allah'tan bekleyerek imanen ve ihtisaben yaparsan ben senin önceki bütün günahlarını bağışlayacağım diyor. Ben ise bunu programlamak yerine bunu şeye bırakıyorum. Akışa bırakıyorum. Mesela bir gün bir arkadaşım beni diyelim bir yerden davet ediyor. Oraya gittiğim için teravih, teravih kılmıyorum uzak olduğundan dolayı. Böyle yapmayın. Önce Ramazan için manevi programınızı yapın. Sonra bütün diğer programları buna uygun bir şekilde e, ayarlayın. Mutlaka önceden bir şeyiniz olmuş olsun, programınız e, programınız olmuş olsun. Özellikle Ramazan'da kılacağınız namaz bir. Bir de Ramazan'da okuyacağınız Kur'an-ı Kerim'le ilgili mutlaka bir programınız olsun. Son olarak ve en önemli şeyi söylüyorum. E, bütün hayırlar Allah'ın Celle Celaluhu elindedir. E, ve Allah hayrı o kapıyı çokça çalan insanlara e, eriştirir. Allah'ın hayrına erişmenin yolu da Allah'a çokça dua etmektir. Çokça fazla bu sürede Allah'a dua edin. Rabbim bize lütfettin, bizi Ramazan'a eriştirdin, nimetini tamama erdir. Bu Ramazan'dan faydalanmayı, affa uğramayı, tertemiz bir şekilde bu Ramazan'dan çıkmayı bize kolaylaştır diye çokça Allah'a dua etmek e, lazım. Bizim e, hayırlara erişmemizin önündeki en büyük engel bizim günahlarımızdır. Yani biz yıl içerisinde işlemiş olduğumuz günahlar çoğu zaman karşımıza çıkan bazı fırsatlar var. Onlardan faydalanmamıza engel oluyorlar. Sebebi de şu, her günah bir mahrumiyet sebebidir. En büyük bizi mahrum ettiği şey de Allah'ın Celle Celaluhu rahmetidir e, günahlarda. Ne yapacağız? Bu sürede çokça istiğfar edeceğiz. Yani umulur ki biz bizimle ilahi rahmet arasına giren günahları temizlediğimizde Allah Celle Celaluhu o Ramazan'daki takdir ettiği rahmetleri bize bize eriştirir. Çokça istiğfar edelim. Hep beraber bu e, bu arada.